Beştepe'de toplanacak. Peki gündem ne olacak? Detayları İdil Beldek aktaracak bizlere. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısını gerçekleştirdi. Detayları da Yiğitcan Aydın'dan alacağız ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine bakacağız. Detaylar da parlamento muhabirimiz Güven Erdoğan'da olacak ama ilk olarak İdil'e döneceğiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Milli Güvenlik Kurulu bugün toplanacak Beştepe'de. Detaylar İdil'de. Evet İdil.
Elif Sönmez, neredeyse 2 saat sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında yılın 3. Milli Güvenlik Kurulu toplantısının başlamasını bekliyoruz ve Milli Güvenlik Kurulu toplantısına Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlık edecek. Yoğun bir gündemi olacak, bunu söyleyebiliriz. Özellikle Türkiye'nin terörle mücadelesi, terörsüz Türkiye hedefinde gelinen sürecin istişare edileceğini, değerlendirileceğini söyleyelim.
Göz göz Teşekkürler, size de kolay gelsin. Evet, Milli Güvenlik Kurulu toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde saatler 15 itibariyle başlayacak.
Gözler bir yandan da terör örgütü PKK'nın silah bırakma sürecine çevrilmiş durumda.
Tabii ki ana gündem maddesi terörsüz Türkiye ve terörsüz Türkiye hedefleri kapsamında bugüne kadar atılan adımlara ilişkin bir değerlendirme yapılacak.
İşte bu silah bırakma süreci nasıl yol haritası nasıl izlenecek?
Özellikle 12 Mayıs tarihinde terör örgütü PKK 2.
Zira Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan geçen günlerde şöyle bir açıklama gelmişti.
Kongresi'ni gerçekleştirmişti ve o kongrede silah bırakma ve kendini feshetme kararı alındığı açıklanmıştı.
Terör örgütlerinin Suriye ve Avrupa kollarını da bu fesih kararını kapsamasını umuyorum ifadesini kullanmıştı.
İşte o karar sonrasında sahada neler yaşanıyor? Silah bırakma için hangi alanlar belirlenecek? Bu konu hakkında Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bir değerlendirme yapılacağını tahmin ediyoruz.
İşte sahada gelinen sürece ilişkinde kapsamlı bir şekilde istişare yapılacak.
Ve tabii ki bununla birlikte aslında bir ilişkin şu da var.
Şunu da hatırlatmakta fayda var.
Silahların Irak'ta teslimine ilişkin bir yeni yol haritası da belirlenebilir bugün Milli Güvenlik Kurulu toplantısında.
MİT aslında sahadaki verileri bütün toplantılarda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a kapsamlı bir şekilde iletecek ve sürecin titizlikle yönetileceğinin altını çizelim.
Peki bu yol haritası nasıl bir harita olacak? Hemen kısaca onun da bilgisini verelim. İddia şu şekilde: Milli İstihbarat Teşkilatı Irak hükümetiyle bir çalışma gerçekleştirecek ve terör örgütü PKK'nın belirlemiş olduğu noktalarda bir silah bırakma komitesi kurulacak ve bu silah bırakma komitesi de Irak hükümeti tarafından denetlenecek ve Milli İstihbarat Teşkilatı da yine bu silah bırakma sürecinde takip edecek.
İşte hem bu sahadan gelen askeri ve istihbari bilgiler de yine Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirilecektir. Bunu da söyleyelim. Elbette ki sadece terör örgütü PKK'nın fesih kararı ve silah bırakma süreci sadece masada olmayacaktır.
Yine bu sürece ilişkinde aslında an be an gözlem altında tutacak terör örgütü PKK diyebiliriz.
Suriye'de yaşanan sıcak gelişmelerinde Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirileceğini söyleyelim.
Tabii bununla birlikte Suriye'deki silah bırakma sürecine ilişkin de bir Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirme yapılmasını bekliyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan geçen günlerde tarihi bir zirveye çevrim içi yolla katıldı. Trump vardı o zirvede.
Peki oradaki silah bırakma işlemi nasıl olacak?
Yine Suudi Arabistan Veliaht Prensi Selman vardı ve yine Suriye Cumhurbaşkanı Şara bu görüşmede yer almıştı.
Aslında Türkiye şunu savunuyor ve şunu istiyor. PKK silah bıraktı gibi Suriye'de de PKK'ya bağlı unsurlar silahlarını bırakmalı ve herhangi bir şekilde artık silahlı bir eylemde bulunmamalı.
İşte Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da çevrim içi olarak katıldığı bu zirvenin yansımaları, çıktıları elbette ki Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirilecek.
İşte bu kapsamda da yine silah bırakma evresinde Suriye'de neler yaşanacak konusunda da yine Milli Güvenlik Kurulu toplantısında bir değerlendirme yapılacağını tahmin ediyoruz.
Öte yandan MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın da önemli temasları oldu, kritik temasları oldu.
Buna ilişkin de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem Irak'ta hem de Suriye'deki sürece ilişkin bir bilgilendirme yapılacak ve yeni yol haritası da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın yönlendirmeleriyle belirlenecek.
Şam'a gitti MİT Başkanı İbrahim Kalın ve Suriye Cumhurbaşkanı Şara'yla bir görüşme gerçekleştirdi. İşte temaslarıyla ilgili aslında Milli Güvenlik Kurulu Bilgilendirmesi bekleniyor MİT Başkanı İbrahim Kalın'ın.
Tabii bununla birlikte Milli İstihbarat Teşkilatı
Ve yine dış politika gündemiyle devam edelim. Rusya-Ukrayna savaşında yaşanan sıcak gelişmelerde Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirilecek. Geçen günlerde İstanbul'da bir müzakere görüşmesi oldu diyebiliriz. O müzakere görüşmelerinin de yansıması Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirilecek. Gelinen aşama, kalıcı barışın sağlanması adına Türkiye'nin bundan sonra atacağı adımlar nasıl şekillenecek? Bu konu başlığı da Milli Güvenlik Kurulu toplantısında masada olacak. İsrail'in devam eden saldırıları, Gazze'ye yönelik devam eden saldırıları ve bölgesel, küresel bütün konuların Milli Güvenlik Kurulu toplantısında değerlendirileceğinin altını çizelim. Birçok başlık saydım. Bu başlıklar belki daha fazlası Milli Güvenlik Kurulu toplantısında masada olacak ama bir bildiri yayımlanacak. Bu bildiriyle alınan kararlar duyurulacak. İletişim Başkanlığı'ndan da Milli Güvenlik Kurulu toplantısına ilişkin alınan kararların akşam saatlerine doğru açıklanması, paylaşılması bekleniyor. Elbette ki bizler de bu önemli Milli Güvenlik Kurulu toplantısını takip ediyor olacağız diyelim ve sözü sana bırakalım Elif.